Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte yeni evimi tanıtacağım. Ben şu büyük evimi satmadım arkadaşlar. Neden diyorsunuz? Çünkü ben bunu para biriktirip de aldım. Büyük evim hala var gördüğünüz gibi. En güzel evim. Bakın böyle adım, <laughs> bunun adı My Tiny Home. Gördüğünüz gibi arkadaşlar. Evim işte böyle yaptım. Şimdi isterseniz tanıtıma geçelim arkadaşlar.
Arkadaşlar inşallah tanıtımı beğenmişsinizdir. Evim bakalım bir arkadaşlar, evim kaç para ediyor? Oha, 400. Bu 200 ediyormuş. İsterseniz ben bu evi de size göstereyim arkadaşlar. Şöyle gördünüz. Benim artık iki tane Roblox hesabım var. Mete 2013'e de Roblox geldi arkadaşlar. Bakın bu ev parti evi. Gördüğünüz gibi burada 3 tane kişi var işte, böyle puan veriyorlar. Burada giyiniyoruz arkadaşlar. Burada kitaplar var. Burada yazışmalar var mesela. Bekle, burada birisi mi uyuyor? Ha tamam, uyumuyormuş. Siyah yatak var. <laughs> Banyo var. Aslında banyoya ben bir tane havuz yapacaktım arkadaşlar. Banyoya havuz yapmayı unuttum ama neyse. Yani arkadaşlar inşallah videomu beğenmişsinizdir. Emek harcadım <laughs> o evleri yapmak için. Arkadaşlar bu evin bakın şu Family Home'nin Family Home evi gelmesi istiyorsanız kanalımın bu videoya 100 like gelmesini istiyorum ve kanalımın 30 abone olmasını istiyorum arkadaşlar. Bay bay.